Merhaba arkadaşlar, sizinle beraber yine yepyeni bir bölümdeyiz arkadaşlar. Bugün Tabs oynayacağız. Arkadaşlar bu neydi? Şimdi arkadaşlar burada ne yapacağız söyleyeyim mi şimdi bakın. Olay şimdi arkadaşlar burada kendi ünitemizi yapabiliyoruz. Kendi ünitemizi. Şimdi bakın enemy olsun. Mil yok, uzaktan vuracak. Rengini sonra seçeceğiz. Ha, silah şimdi. Burasına ne ekleyelim? Ha yok, bu özelliği. Şimdi ben de ilk defa yapıyorum. Allah bu değil. Şimdi arkadaşlar konumuz, konseptimiz ordu. Ordu. Ve oraya nasıl ekleyelim? Şimdi buradan seçelim arkadaşlar. Şimdi nasıl silah var mı oyunda? Yok. Ama nasıl ordu yapacağız? Zor. Oyunda silah yok ki biz. Silah var da böyle tüfek değil. Onun tarzı şeyler yok mesela. Da Vinci'nin topu mu? <coughs> Ha bu varmış. Oha varmış. Arkadaşlar bakın. Doğru vardı şunlarda falan değil mi? Şöyle yapsam. Hem olmadı. Ha Remo ben nasıl yapacağımı çözdüm. AK-47 olsun. Bunun da Remo. Şimdi arkadaşlar bu arkadaşımız biraz aha. <laughs> SWAT yapacağım, dur. Bugün konumuz SWAT arkadaşlar. Şimdi SWAT'ın nasıl bir silahı olur? Desert. Aha Eagle. Şimdi SWAT'ın bir düşüneyim. Şimdi bir SWAT birliğinde Minigun. <laughs> Minigun biraz sonra. Daha sonra. Minigun arkadaşlar ne olsun? Minigun değil ya. Bu. Bence bu tam bir sniper. Pardon sniper diyorum ya. Tam bir SWAT şeyi. Silah. Şimdi arkadaşlar özellik ekleyelim. En baştan. Hem bu yüksek bu ne demek ki bilmiyorum. <laughs> Bir şey zıplaması. Yok, Assassin özelliği olmasın. Süper jump olsun mu? Yok, o da olmasın. Şimdi mamut zıplaması olsun. Yok ama bu yakıncı değil. Bu uzakçı. Bunda çok hızlı vursun. Bir de bir şeycik ekleyelim.
Jester kişi. <laughs> Arkadaşlar, bu çok fena bir dodge. Knight Charge değil. Minotaur Charge değil. Bir de arkadaşlar Jester Kick olsun. Bu şey arkadaşlar, geri atılma özelliği. Şimdi ikinci eline bunu verdik. Yok. Böyle. Bu ne? Olmadı. Tek el tek el. İki ele. Ne? Tamam, kıyafet de giydirelim şimdi. Heat bir şey. Heat, bu ne? Üstü oldu. Arkadaşlar, şöyle bir çelik yelek giydirelim bunu öncelikle. En aşağıda böyle silahlar falan vardı. Burada çelik yeleğin var mı? Hah, var. Bak mesela tam bir şey. 10 numara oldu ya. Ve şöyle güzel bir tane kafalık giydirelim. Tam bir asker oldu arkadaşlar. Konumuz ordu. Eldivenden de şöyle. Ha, hepsi oyunda olan şeylermiş ya. Allah Allah. Arkadaşlar, kollarında ne olsun? Kollarında da bilemedim şimdi ne olsun? Kollarında yok. Burası çok dandik oldu ya. Kollarında bir şey olmasın. Bu kolluk kullanmıyormuş. Olmaz ama. Kolluk kullanmıyormuş. Ha, şimdi bacaklarına ne yapabiliriz? Şöyle siyahlı bir şeyler verelim. Aşağı aşağı aşağı. Şuradan. Bak şu tam uyuşuyor üstüne. Bir de ayakkabı verelim buna. Ayaklarına bir şeyler verelim. Şu tam çok güzel. Fena oldu. Tam bir özel kuvvet oldu. Ha, şimdi öz güçleri. Size'ı bir tık büyük olsun. Bu cücük olsun. <laughs> Bu böyle ortalama bir insandan %10 daha büyük olsun. Şimdi hit point'i sil bunun hepsini. Hit point'i pahalı olsun. 2000'lik olsun bu. Bir Zeus kadar pahalı. Yanlış tuşa bastım. Bir Zeus, Allah'ım yarabbim. Bir Zeus kadar pahalı olsun. Zeus da 2000 oyunda. Ha şimdi bak. Damage'i çok olsun. Tarasın bu. Ha, atak speed'i de yapacağız çok. Bunun da atak speed'i de çokmuş. Evet, hızlı atsın bu. Ha, şöyle. Yürüme hızı ama bu böyle biraz daha Arkadaşlar. Heh, arkadaşlar bu biraz daha azıcık hızlı yürüsün. Şey ya daha ağır şeyler taşıyan ünitler için birazcık verelim. Şu biraz ağır çünkü. Kalkanı. Yok yok yok, dur. Nereden kaydedeceğiz he? Save unit. Neyse dur, ikonunu da seçelim. Şöyle gel. He şöyle. Fena oldu. Şöyle take photo. Çok iyi oldu. Tamam, ikonu bu. Save. Oldu mu? Unit description. Bu ne demek ya? Unit name olurdu o zaman. Allah Allah. Şimdi save'lendi mi bilmiyorum. Ha, unit name. Dur şuraya si what olsun. Heh. Normal böyle yazılmıyor İngilizce'de galiba ama olsun. Heh. Şimdi bunu bir tane gruba eklememiz lazım. Bana campaign değil. Galiba gerek yok. Şimdi arkadaşlar gruba ekleme falan gerekiyordu eskiden, hala öyle mi bilmiyorum. Tribal bir mesela. Şimdi bakın arkadaşlar, artıdan secret değil. Secret koy. Yok. Aynen. Evet arkadaşlar, bir gruba eklemek illaki zorundaymışız. Evet, şöyle main menu. Ha, nasıl bir şey yapacağız şimdi? Ben de bilmiyorum ki arkadaşlar. Custom content. Yok, daha fazla unit yapmayacağız. Bu ne? Bak, ha bu evet şimdi bu ne olsun? Asker olsun bunun ismi. Tamam. Evet. Dur, bu değil. Şimdi bunun bayrağı da böyle silahlı bir şey olsun. Evet, bu olsun he. Save. Biraz eski bir silah gibi oldu ama tamam. Şimdi arkadaşlar kullanacağız bakalım. Bir tane daha unit yaparız ya. Hemen Tribal 1'de Endanlik map'te. Şuradan. Yok, yine yok. Ben böyle işin Bıhtı bıhtı ya. Onu o gruba ekledik mi eklemedik mi emin değilim. Ya da grubu kaydettik mi? Yoruldum. Evet. Kaydetmemişiz. Silah ismi de Abuzittin kıllı bacağı yazdım şimdi. Asker. Save. Ok. Seni de ekledik. Sanırım şimdi oldu. İnşallah olmuştur. Ben çok iyi bilmiyorum arkadaşlar. İşte biraz parlayarak gözüküyor, evet. Biraz fazla parlak gözüküyor size. Ağlayacağım ya. Niye almıyor? Sanırım tekrar save'lemem gerekiyordu. Çünkü bunların hepsini tekrar açacağım. Reset reset heh. Tekrar askerimi koyduktan sonra tekrar şey yapmam gerekiyordu bence. Custom content. Çat bunu koyalım. Niye durmuyor ki kaydı? Ha, silah. Save. Ha dur, bunu koymadık. Ben yine değiştireceğim. Asker. Yükleyelim. Neyse. Color'da geçebiliyoruz mu? Yok. Color'da böyle olsun. Save. Adam oldu galiba. <sighs> Çıldıracağım. Campaign alaka. Sandbox. Genç bir harita deneyelim. Legacy. Arkadaşlar bu adamı deneyeceğiz çünkü. Bir kere olduğumu öğrenmiş olacağız. Evet. Oh. Asker. <laughs> Reset yapsam o kalıyor, evet. Evet, tek asker. SWAT. Koydum. Şöyle bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kalkanın arkasından küçük, evet, küçük taramalısını tutuyor. Gördüğünüz gibi kollukları yok. Kesinlikle tam bir çelik yeleği var. Kafası da çok iyi bir şeyi var. Zırhı var. Kafalığı var. Gördüğünüz gibi kalkanı var. Buradan bir tane buna da silahın karşısına silah koymak lazım. Arkadaşlar simgesi şu. Bak şu askerin simgesiyle aynı. <laughs> Biraz karışabilir. Bunu öyle bunu koysam ne olur? Tak. Öldü mü? Ölmedi. Hayatta.
Ne oldu? Ne patlıyor? Ha, top patlıyor. Ya sen bunu sen istedin. Aha dur. Kafası güzel oldu adamın. Ne oldu adam sana ya? Heh. Kalkan ağır geliyor. Hemen değiştirelim. Hemen değiştiriyoruz efendim. Custom content. Çözdük çözdük arkadaşlar. SWAT edit. SWAT seni editleyeceğim. Olmuyor mu? Dur. Ha, şuradan editleyeceğiz seni. Edit. Çok güzel. Şimdi senden bir şey binmesin bu. Tek bir adam <laughs> kendine binebilir mi ki acaba? Senden Jester kick'ini çıkar. Kick'ini ne? Kick'ini kick. Onu çıkartacağım Jester kick özelliğini. Ha, statlardan ben sana kalkan ağır geliyor. Şöyle bakayım. He. Dur he. Save unit. Evet, yenisini save'ledik. Evet, delete diyeceğiz. Eskisi bu. Sen yeni sıfat diye umuyorum. Çünkü onun parası daha fazlaydı. Acaba özelliğe bağlı olarak pahalılaşıyor mu? Oyun kendisi ayarlıyor mu? Ancient. Dandik bir map'e girdim ya. AKP. Şimdi öncelikle. Ya ne yapıyorum ya? Bir şey aramayacağım, dur. Biz ona gruba eklemedik ki ya. Ha, buradan direkt custom content diye. Hayır, ben kafama. Oradan direkt custom. Ne? Bir şey demek ki orada karakter kalmayınca direkt şey yapıyormuş, siliyormuş. Asker. Askar değil. Asker. Sıkıldım. Al, farklı bir şey yapacağım. Ne yapayım böyle daha silah. Al şöyle daha silahlı bir şey oldu. Color'ın da aynı şekilde açık mı? Ah. Mavi bu, yeşil mi? Belli de değil ya. Bayağı bir şeyler ekleyeceğiz arkadaşlar biz buna. Hele şükür. Hele şükür. SWAT gel. Gel küçük kuş gel. Şimdi karşısına Clover ordusu. Clover gücü. Heh. Tarayabiliyor mu? Tak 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 tak. Ne sıkmıyor? Burası hiç düz bir harita değil. No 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 no. Olmadı.
Spooky'den Skeleton Archer. Acaba buna korkutma özelliği versek mi? Ne sıkmıyor bu ya? Allah Allah. Yanlış şeyler yaşandı. Gördüğünüz gibi canı sayesinde, dayanıklılığı sayesinde ölmüyor. Ben buna isim vermiş miydim? İsimsiz. Name yok. İsmin name yok. Aa, biçim bir şey oldu ya. Name yok ne? Bir İngilizce bir Türkçe. Öl be biz bendiniz sizde. Tak. Size no. Kollarım dolanmış benim. Ben sizin çoğunuz arkadaşlar sol tıkla öldürdüm. Pardon, sağ tıkla öldürdüm ya. Bir sorun var arkadaşlar bunda. Dur, daha dandik bir şeyler koyalım. Daha fazla olsunlar. Bu ne silah arada sıkmıyor galiba. Bence şey olduğu için. Isındığı için soğumasını bekliyoruz. Tak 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 tak. Ben bunu cheerleader'larsam atak speed'i çok ama cheerleader'lar mı gerekli acaba? Ya da cheerleader'lar bunu destekliyor mu? Acaba? Yok, askerlerle alakalı bir sorun bu. Bence oyun hızını kaldıramıyor. Üzerime gelme zalim dünya. Allah, çok fazla canı varmış bunda. Yani ismi SWAT diye geçiyor hala değil mi? Evet. O kadar. Mamut koyalım, Mamut. Mehmut. SWAT ordusu vs Mamut. Arkadaşlar biliyor musunuz, bir zamanlar böyle SWAT'lar taş devrindeyken SWAT'lar varmış böyle. Böyle böyle. <laughs> Ama arkadaşlar işte bunlar işte taş devrinde silah kullanabiliyormuşlar. Böyle kalkanlar varmış. Bunlar dünyanın en gelişmiş taş devri adamıymış. Ama konuşamıyorlarmış. Böyle sıkıyorlarmış. Ama bir anda mamut avlarken gökten bir tane melek mamutu düşmüş. Bir tane daha düşmüş. O mamutu korumaya gelmiş arkadaşlar. Ondan sonra SWAT ordusunu toplamış gelmiş. Kavga edecekler. Ben ellemeyeceğim. <laughs> SWAT ordusu ne kadar başarılı olabilir. Elimizdeki taramalı bir silah değil. Hayır benim.
Elimizdeki taramalı bir silah değil ya. O yüzden tutukluluk yapıyor. SWAT'lar hiçbiri öldürmedi, ölmedi galiba. Mamutlar, her bunlar mamut. Önde öyle geçiyorlar. Bunlar da elephant diye geçiyor. Aha, bir tane Ancient Elephant mıydı ismi? Neyse, öldü bu işte. Gövden inen melek şeyi. Ve SWAT'lar kazanmıştı. Elindeki silah taramalı değilmiş arkadaşlar. Hemen düzeltiyorum. Custom content. Şura. SWAT. Edit. Elindeki silah. PK 5000. Ya, bu değil ya. MP5K. Ne biçim bir isim. En sondan. Güzel bir silah takalım sana. Ya ben sana en basitinden bir tane AWP mi varsam. Barrett'yi tara. Barrett. Aa, ya ben sana bilinen bir şey vereyim. Ben sana AK-47 vereyim ya. AK-47 artık ne deniyorsa. Save. Şimdi buradan sana yeni SWAT'ı koymuş olmam lazım. Nasıl koyacağım? Ha, edit diyeceğim. Ben bunu açacağım. Çok mantıklı ya. Eski SWAT'ı silmeyi unuttuk biz. İki tane SWAT'ımız oldu arkadaşlar. Çok saçma. Raptorlar işte bu kadar dandik canlılar arkadaşlar. Ezildiler, öldüler. Şimdi böyle deneyelim. Video. Oha arkadaşlar, video. Video, ben videoya dalmışım. Tamam, hemen hızlıca koyayım. SWAT bu. İki tane SWAT koyulmuyormuş. En yeni SWAT mı bu? Hay be. Neyse arkadaşlar, ben bir sonraki videoyu gösteririm. Video abuk subuk bir şekilde uzamış. Bay bay.